Köpeğiniz kulaklarını sürekli kaşıyor mu? Kötü bir koku fark ettiniz mi? Kulak temizliği sağlıklı bir köpek için çok önemli. Hadi nasıl yapılacağını öğrenelim. Köpeklerin kulakları kir ve nem birikimine eğilimlidir. Düzenli temizlik yapmazsanız enfeksiyon ve iltihaplanma riski artar. Eğer köpeğiniz sürekli kulaklarını kaşıyor, kafasını sallıyor veya kulaklarında kötü koku varsa kulak temizliği zamanı gelmiş olabilir. Kulak temizliği için özel kulak solüsyonu, pamuklu pet veya yumuşak bir bez kullanmalısınız. Kulak çubuğunu dikkatli ve sadece dış kıvrımlarda kullanın. Önce köpeğinizi sakinleştirin, solüsyonu pamuğa dökün ve nazikçe silin. Kulak çubuğunu asla derinlere sokmayın. Sadece dış kıvrımları temizleyin. Kulak temizliği genellikle haftada bir veya iki haftada bir yapılmalıdır. Ancak köpeğinizin cinsi ve kulak yapısına göre sıklık değişebilir. Eğer kulakta kötü koku, iltihap veya aşırı hassasiyet varsa hemen bir veterinere danışın. Enfeksiyonlar tedavi edilmezse daha ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Düzenli kulak temizliği köpeğinizin sağlığını korur ve onun daha mutlu bir hayat sürmesini sağlar. Umarız bu video size yardımcı olmuştur. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.